Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün fondöten, allık ve rujla saçımızı pembe boyayacağız. İşimiz çok kolay olacak. Ben ilk defa sizinle deniyorum. Evet, hazırsak başlayalım bence. Fırçamız, rujumuz, allık, bir de fondötenimiz şurada yapacağım. Fırçayla da işimiz kolay olur. Evet, yapalım. Evet, ilk önce saçımıza fondöten sürmeliyiz. İsterseniz elle de yapabilirsiniz, fırçayla da. Evet, şu an içinde bitiyor ya, ondan zor geliyor. Evet. Ben elle daha kolay yaptığım için şundan olmuyor. Ben elle yapacağım. Ellerimle yapacağım. Geldi. Evet. Şu anda böyle fondötenle yaptığımız için neden yapıyoruz diyorsanız biz fondötende kalsın diye yapıyoruz. Ondan kalıcı olduğu için. Evet, yaptık ama az bir şey yapmalıyız. Fazla yapmamız lazım. Fazla yaparsak belki mahvolabilirdi. Allığımız allık, yüz allığı. Resmen şey oldu böyle. Böyle saç boyası yapmış gibi olacak. Bakın kapatıyor yavaş yavaş. Böyle bir kapatalım. Öyle işimiz daha kolaylaşsın.
Ve geldik. Şurası biraz pembeleşti diye ruja geldik. Ama şu ruçlardan da içinde bittiği için ben başka ruçtan da yapacağım. Eğer sizinkinde varsa yapabilirsiniz. İçinde bitti ya, ondan diyorum. Benimkimin başı kırıldı. Kırdım tabi. Şöyle süreceğiz ve saçımız pembe olacak. Evet, şuradan oldu. Kamera olduğu için fazla görünmüyor. Kameradan mor görünüyor. Ama kurutma makineyle mutlaka kurutmamız lazım. Çünkü kurursa şöyle daha kuru, daha mantıklı olabilir. Daha güzel. Ben şimdi kurutmayla kurutacağım. Kuruttuktan sonra tarayalım. Böyle boyanmış gibi olacak ya. Şu anda böyle az bir şey görünüyor. Kuruturken daha güzel görünebilir. Evet, ben kuruttum. Veya şimdilik tarayalım. Bakın. Şöyle tararken böyle görünür. Böyle. Ya da ürük yaparken. Şu anda kamerada görünmediği için güzel görünmüyor. Yoksa çok güzel olmuş. Böyle az bir şey görünüyor. Ama gerçekten de oldu. Şimdilik üstüne bir şey sürmemiz lazım. Şöyle taranması lazım şuralardan böyle. Evet. Evet, belki yaptık şu anda saçımızı ama inanın ki siz de yapın. Yaparken çok güzel olacak. Böyle kamerada güzel görünüyor ama oldu. Abone olmayı unutmayın. Çok güzel oldu gerçekten. Görüşürüz. Diğer videolarımı da izlemeniz lazım. Diğer videolarım da çok güzel çıkmış. Onlara da abone olmayı unutmayınız.